Hoş geldiniz. Karşımda realme Watch beş var ve bu saatte ses seviyesini nasıl ayarlayacağınızı göstereceğim. Ses seviyesini ayarlamak için önce ayarları açmamız gerekiyor. Bunu yapmak için ekranı uyandırmak adına touch düğmesine basıyoruz. Ardından menüyü açmak için tekrar basıyoruz ve son olarak ayarlar simgesine dokunarak ayarları açıyoruz. Ayarlar bölümünde ses ve titreşim adlı seçeneği bulmamız gerekiyor. Ve ardından tabii ki üzerine dokunun. Burada e, sessiz mod etkinse devre dışı bırakın ve aşağı kaydırın. Burada sistem sesi, gelen arama zil sesi gibi seçenekler var. Ama zil sesleriyle şu an ilgilenmiyoruz. Esas olarak burada sistem sesi var ve üzerine dokunabiliyoruz. Ve sesi kaydırıcı üzerinde kaydırarak ayarlayabiliyoruz tabii ki. İşiniz bittiğinde saat kadranına dönmek için touch düğmesine basabilirsiniz. İşte bu şekilde bu saatte ses seviyesini ayarlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün.